Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte İstanbul'da koşulacak olan yarışları konuşacağız, değerlendireceğiz. Ee, hemen hiç vakit kaybetmeden günün beşinci koşusuyla birlikte başlayalım. İkinci altılı ganyan üzerine değerlendirmelerimi yapacağım. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında ilk sıradan önermek istediğim safkan dört numaralı Güner Dayı. Güner Dayı'nın yakından peşindeyim. Özellikle ön gruba yakın koşabilmesi durumunda, yani ön grupta bekleme yapıp yarış koşabilme ve işi son düzlüğe bırakması durumunda dört numaralı Güner Dayı e, Mehmet Salih Çelik idaresinde benim ilk atım. İkinci atım üç numaralı Secret Mirror. E, Secret Mirror bana göre çok potansiyelli bir isim ama yani hmm, potansiyelini de tam olarak sahaya yansıtamayan bir isim. Bence yüzde ellisiyle falan koşuyor bu safkan. E, potansiyelini yansıtırsa Kocakaya ile birlikte çok güzel bir koşu bekliyorum. İkinci atım üç numaralı Secret Mirror. Ee, üçüncü atım sekiz numaralı Autry. Autry'yi yakından takipteyim. Ee, özellikle bu safkanın e, ben ilerleyen dönemlerde çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Yarın tecrübeli pilotu Ali Yıldız'la birlikte güzel bir koşu bekliyorum sekiz numaralı Autry'den. Dördüncü sıradan önermek istediğim safkan ise bu koşuda beş numaralı Turkish Punch. E, son çim koşularını pek beğenemesem de Ayhan Kurşun'la birlikte bir sürprize imza atabilir bu safkan. E, son sıradan da yedi numaralı Ramforcan demek istiyorum. Bana göre son üçüncülüğü fena olmayan bir üçüncülüktü. Bu saydığım isimlerle birlikte ben e, ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağını geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün altıncı koşusuna. Günün altıncı koşusu e, ikinci altılı Ganyan'ın ikinci ayağı şart bir mücadele. Dişilere ait üç yaşlı Arap isimleri bu koşuda sahne alacak. on isim karşılıyor bizleri. E, benim ilk atım dört numaralı Esen Gur olacak. E, bu safkan e, bir gümbür gümbür temsilcisi, özellikle gümbür gümbür yavrularına dikkat edelim diyorum. Ben ilk sıradan dört numaralı Esen Gur demek istiyorum. E, idmanları gayet yeterli bu safkanın. Ben ilk sıradan önermek istiyorum bu ismi. İkinci sıradan üç numaralı Elifli diyorum. E, Elifli de bir Özgün Han temsilcisi. E, Vedat Abiş'le birlikte bu safkanın da bir bu safkanın da çok koşacağını düşünüyorum. Üçüncü atım bir numaralı Çelik Hüma olacak bu koşuda. Ali Yıldız'la birlikte bu isimden de güzel bir yarış bekliyorum. E, dördüncü atım altı numaralı Fıstık Çamı, Öz Haber temsilcisi. E, Öz Haber temsilcisinden de güzel bir koşu bekliyorum. E, son sıradan da yedi numaralı Gümbür Soy demek istiyorum. Bu safkan da bir Gümbür Gümbür temsilcisi. E, Hışman Çizik'le birlikte güzel bir start çıkışıyla birlikte iyi bir yarış bekliyorum. Bu saydığım isimlerle birlikte bu koşuyu geçmeye çalışacağım değerli dostlar. Geçiyorum günün yedinci koşusuna.
Günün yedinci koşusu Osman Çakıllı koşusu olacak. Kısa vade handikap yirmi dört, üç yukarı İngilizler bin dört yüz çimde mücadele edecekler. Ben burada lafı yine çok fazla uzatmayacağım. Özellikle son koşusunu çok ama çok beğendiğim dört numaralı Subutay'ı Kocakaya İdaresi'nde sizlere banko olarak önermek istiyorum. Son koşusunda çok rahat bir birincilik elde etti bu safkan. Ben yarın e, nispeten sert rakipleriyle birlikte koşacak olsa da, yani koşuda bir İsakan gerçeği var. Evet, bunun farkındayım ama ben Subutay'ın son koşusundaki genel görüntüsünü gerçekten çok beğendim. Hem padokta, e, hem koşu içerisinde hem koşu bittikten sonra Subutay'ın görüntüsüne hayran kaldım. Ben dört numaralı Subutay'ı Kocakaya ile birlikte bir kez daha banko olarak önermek istiyorum. Geçiyorum günün sekizinci koşusuna. Günün sekizinci koşusu kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin metre çim pistte ee, bir sürat koşusu yapacaklar. Nispeten bir sürat koşusu olacak. Ee, burada da lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. dört numaralı Victory Matra bana göre bu grubun atı değil. Ee, çok daha üst gruptaki rakipleriyle birlikte koşan bu safkan yarın e, nispeten daha kolay bir grupta start alacak. Ben startla birlikte liderliği alıp Işman Çizik'le birlikte bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum ve banko olarak önermek istiyorum. Geçiyorum günün dokuzuncu koşusuna. Günün dokuzuncu koşusu şart bir. Ee, yine dişiler start alacak. üç yaşlı Araplar bin iki yüz çim pistte koşulacak olan bu yarışta. Ben ilk sıradan şanslı galoplarına hayran kaldığım dört numaralı Heybet'e vermek istiyorum. Ee, bu safkan gerçekten çok güzel galop ve sprintlerle hazırlandı bu koşuya. Yani yirmi altılık galoplar, on üçlük sprintler vesaire vesaire derken ben safkanın genel görüntüsünü çok beğendim. İlk atım dört numaralı Heybet olacak. İkinci atım ise iki numaralı Devaşa olacak. Devaşa da bir Özhaber temsilcisi. E, startla birlikte düzgün bir çıkış yapabilirse eğer, e, yarış içerisinde herhangi bir talihsizlik yaşamazsa Heybet'in tek rakibi olarak iki numaralı Devaşa'yı görmekteyim diyorum. iki dört dört iki bana göre burası için ayrımsız sıralama olacak. E, dileyen istediği kadar at yazabilir. Tay koşusudur neticesinde diyorum. Geçiyorum günün onuncu ve son koşusuna. Günün onuncu ve son koşusu zor bir mücadele. Handikap on beş dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz çimde start alacaklar. Ee, benim bu koşuda ilk sıradan önermek istediğim isim yedi numaralı Buzdevi olacak. Erhan Aktuğ ile birlikte start alan bu safkanın ee, benim takip atım, öncelikle onu söylemek istiyorum. Takip atımı bu zor mücadelede ilk at olarak önermek istiyorum sizlere. İlk atım yedi numaralı Buzdevi olacak. İkinci atım bir numaralı Gül Asya. Gül Asya startta birlikte liderliği alabilirse eğer e, bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum bu safkandan da. Yetenekli aprantisi Salih Çelik'le birlikte ikinci sıradan önermek istiyorum bu safkanı. Üçüncü sıradan önermek istediğim isim ise iki numaralı Malgunoğlu Malgun Hatun olacak. Koşu biraz sürate binerse eğer sonlarda çok net bir düzlük yarışı yapmasını bekliyorum bu safkanın, ikinci sıradan önermek istiyorum. Üçüncü sıradan beş numaralı Rüzgarıma Kapıl demek istiyorum. Rüzgarıma Kapıl da ee, bir düzlük yarışı ve görebiliriz. Yetenekli pilotu Ali Yıldız'la birlikte son dört yüzde çok ciddi gel- gelmesini bekliyorum bu safkanın da. Sonrasında dört numaralı Kızıl Yürek demek istiyorum. Kızıl Yürek'le birlikte sürpriz sever jokey Ali Kaçmaz'la birlikte ee, bu koşuda da bir sürpriz gerçekleştirebilir diyorum. Son sıradan da üç numaralı Kara Ömer diyorum. Kara Ömer de e, nispeten gücün nispetinde yarışlar yapabilen bir safkan. Uygun grupla birlikte e, önermek istediğim bir diğer isimdir. Bu koşu, bu koşuyu da bu saydığım isimlerle birlikte geçmeye çalışacağım değerli dostlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese mutlu günler ve bol şanslar diliyorum.